Burcu gel sen de değdir. <laughs>
Şu yukarı baksana.
Herkes bizi tanıdı.
O Buda e, meydanında sağdan sola mı gidiyorlarmış yoksa soldan sağa mı? Onu karıştırabilirim. E, sonra tenkit alırım. Onlar bu tarafa gidiyor, ben de bu taraftan gitmişim. Sonra insanlar yollarını değiştirecek, değiştirdiler. O işte nereye gitmeleri gerekiyorsa orayı bırakıp benim arkamdan geldiler.
Çok güzelsin.
Mersi, sağ olun, çok mersi siz de.
Bülent Hanım'a ben bayıldım. Çok güzelsiniz, çok şıksınız.
Sen öyle bakıyorsun, sağ ol.
Tam buraya uygun olmuş.
Aa, dur ne yapıyorsun?
Ay.
Geç bu tarafa be.
Ay. Ay vur, vurma. No. No, köpeğe vurulmaz sakın. Ay canım benim.
Aa, şaşırdım. Ee, yani insanlar normal gidecekleri yoldan şaşırıp veya orayı bırakıp benim arkamdan gelmeye başladılar. Çok e, mutlu oldum yani ben. Bir ara böyle bir e, şey nasıl kendini Hollywood yıldızı zannediyor. E, bizim o kız. Ben de Allah'ım affet beni, Allah'ım affet beni, Allah'ım cezalandırma affet beni ya Rabbim dedim. Hani etkisinde kalacakmışım gibi tövbe haşa, tövbe haşa, tövbe haşa ya Rabbim diye insan bir tuhaf oluyor yani. Hakikaten öyle.
Bülent Hanım tablo gibi kadar güzel olmuş. Tablo gibi olmuş. Nasıl güzel olmuş. Allah kırk bin kere maşallah.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Gurur duyuyoruz. Allah Allah, şaşırdılar. Millet şaşırdı. O halk, o izdiham, sevgiseli. Şaşırdılar Bülent Hanım'ı görünce o makyaj, o haliyle, kıyafetiyle.
Evet, büyük bir izdiham yaşadık. Hatta bir ara ezilme tehlikesi yaşadık yani, korktuk hatta. Herkes böyle bize doğru aktı. Çok ilginçti, evet, çok güzeldi. Görülmeye değerdi.
Gurur duyuyorum Divam'la.
Canım benim, canım benim.
Gurur.
Senin iyi görüşlerin.
Ay ay.
Üstüme bastın.
Bakın halkımıza.
Kız.
Bu sevenlerimizi görüyor musun? <laughs>
Bu programda bana maşallah
Evet.
Yürüttük bayağı.
yürüttünüz, kilometrelerce yürüttünüz.
<laughs>
Ama ne güzel spor yap.
Merdiven çıkardınız, indirdiniz.
İndirdik.
Yani kendi kurallarımı kendim bozdum. Acaba okuyup üflediler mi, ne yaptılar bilemiyorum. <laughs>
Ama bakın hayranlarımıza bakın.
Yurt dışında hiç yakınlığımız olmayan kilometrelerce ötelerde bir e, yerdeyim ve oranın insanları hiç tanımadıkları e, bir kişiye bu şekilde e, bir e, hareketle yaklaşımda bulunuyorlar. Son derece sevindiriciydi. Bir yerde de ürktüm. Ay Allah'ım, Allah'ım beni affet ya Rabbim, tövbe aşağı, tövbe aşağı, tövbe aşağı dedim. Yani e, ama ben bir şey yapmadım. Kendiliklerinden çoluğunu çocuğu, çocuğunu çekerek böyle hepsi yat, yere yattılar. O insanlar resim çektirmek için, bana dokunmak için böyle dokunsunlar diye. Görülecek bunlar zaten. Efendim o şekilde bir e, muameleyle yani e, karşılaştım. Çok güzeldi, çok güzeldi.
Bana, bana, bana yaptılar. Baksana nefes alamıyorum.
Sana ah ne oldu?
Arkadan sırtımı üşüttüm. Kollarım çalışmıyor.
Dışarıda oturdun mu ki? Hiç. Ha, ha.
Yemek yerken arkadan aldım sırtımdan dağın soğuğunu.
Siz çok hassas alıştırmışsınız kendinizi. Safiye de öyle. Soğuk su içmiyor mesela ben hayat.
Hayır hayır bebeğim. Ben içiyorum.
O hiç açtırmıyor klimayı.
Ben yani
Klimayı açtırmıyorum çünkü
Vallahi.
rahmetli Müzeyyen abla ve ben buz yer biliyorsun.
üşüdüm.
Evet.
Ben de öyle.
Ya.
Ve ben üşümem.
Ben de hiç üşümezdim yani zor üşürüm.
Camı da açtırmıyor, klimayı da. Sen ne diyorsun böyle arabada?
Ama üşüttüm, üşüttüm.
Ben kaçım?
E sen?
Hayır, gene açtırıyorum.
Sen de klimayı benimle gelirken örtünüyorsun.
Hayır hayır ama yani o iyice kapattırıyor.
Yapmayın da bu ama bu şeyden alışılmış, çocuktan.
Ben değiştiriyorum arabayı.
Çocuktan alış.
Yok canım, ben kliması duramam zaten. Aa, burası çok güzel. Aa.
Mutinet, okey. Bir şeyler dedi, bir şeyler söyledi.
Buddha भवन महादेव भनेर सोहीबाट भानु छोरी हिमालको मुक्तिनाथको भगवान् क्षमा गर्छ।
Yaşlı bir hanımefendi vardı. Oranın çok meşhuruymuş. Herkes ona elini sürermiş. Yanına gittim, elini öptüm. Bana dua ediniz lütfen dedim. Telaf, şey tercüme ettiler, söylediler. Bana para verin. Para verin bana. Para verin bana. Çantam nerede?
Böyle bir e, izdiham olamaz, böyle bir e, halk olamaz. Böyle bir şey şaşırdım kaldım. Hepimiz birlikte böyle elimiz değerek, gezerek etrafını oraya çıktık, yukarıya çıktık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sorry, sor.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ne yaparlarsa yapsınlar, e, çok dindarlar. Sabah ezanında, bizim ezan saatimizde, e, şeyde, Ganj'da görecektiniz. Ganj'ın üzerindeki otelde kaldım ben. Sabah ve akşam ayinleri bir başkaydı. Burada da yine öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yani bizim tabii Bülent Hanım'ın da her türlü dine saygısı var, benim de.
Bir de dediler ki bu kadar kalabalık. Yani şeyin o ibadetin kalabalığının beş misli. O insanlar nereden çıktı? Nasıl çıktı türediler bir anda? Yürümeye imkan yok. Polisi beklemedim. Şimdi kızlar korktular. Ay polis gelsin biz çıkamayacağız. E ne oldu? Neden çıkamıyorsunuz dedi. Tamam dedim. Düşün peşime dedim. Denizin yarıldığı gibi Hazreti Musa döneminde böyle yarılarak e, yol verdiler. Aralarından geçtim. Kızlar da arkamdan geldiler ve oradan öyle çıktık. Ah, teşekkür ederim.
Ay düşersin.
Düşüyordum. Yani e, bakın anlatırken dahi ürperiyorum. Ürperiyorum. Çünkü ben yaşadım. Ve bunlar e, kolay e, Ayşe'nin, Fatma'nın, Hasan'ın, Hüseyin'in yaşayacağı şeyler değildi. Yani başka türlü, başka türlü e, e, şeylerdi. E, Rabbim yüzden gözden düşürmesin. Allah'ım ya Rabbim, amin ya Rabbim.
Banu hadi. Burcu. Nerede Burcu? Aa, bu mumlara bak ne enteresan. Bu mumların ne? Şu mumlara bak neymiş? O böyle geçelim mi?
Mumun da enteresanı mı olur ayol? Mum işte.
Ne?
Ay.
Burada görüyorsun eyler var. Ee, dua ediyorlar bunlar.
Allah kabul etsin. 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 Sağ ol.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.